Transhümanizm, teknolojinin bütün formlarının insanı geliştirmek için kullanılmasını destekleyen akımın ismidir. Bu gelişmiş insan tipi, kültün takipçileri tarafından H+ ya da H+ şeklinde adlandırılır. Ayrıca H+ transhümanizme ithaf edilen derginin ismidir. Gidin ve Humai isimli siteye bir göz atın. Bunun üzerinde hali hazırda çalışıldığını, şaka olmadığını görün. En çok sorulan sorular kısmına bakın. Verilen cevaplar en hafif tabiriyle rahatsız edici ve zararsız, yanlış yönlendirilmiş teknoloji meraklılarının bilim kurgu filmlerini hayal etmelerinden, robot yapmalarından daha fazlası. Bu oldukça iyi organize ve finanse edilmiş, bizi insan yapan her türlü özelliğin, fiziksel bedenimizin, aklımızın bireyselliğinin ve yaşamlarımızın amaçlarının çöküşüne, değişimine odaklanan bir harekettir. Var olan bütün dini, ruhani inancın, onların yeni diniyle değişimini amaçlar ve bu yeni bir şey değil. Transhümanizm terimi ilk kez 1957'de biyolog Julian Huxley tarafından ortaya atıldı. Ve insan olarak kalan fakat kendisini aşarak insan doğasının yeni imkanlarını yine kendi doğası için keşfeden insan şeklinde tanımlandı. Julian Huxley, bir gelecek öngörüsünü anlatan, pek çok insanın yeni dünya düzeni olarak tanımladığı ünlü roman Cesur Yeni Dünya'nın yazarı Aldous Huxley'nin kardeşidir. Transhümanistler, yeni, gelişmiş, bu zamana kadar bildiğimiz her şeyi terk eden süper varlıkların altın çağına kucak açmak için çalıştıklarına inanıyorlar. Bizi insan yapan bütün özelliklerin ileri, radikalleşmiş teknolojiyle ötesine geçen tamamıyla yeni bir tür haline gelmeyi istiyorlar. Transhümanizm temel konseptlerine ve amaçlarına bir göz atalım. Transhümanizmin gündemindeki temel konulardan biri, bireyselliğin bastırıldığı bir kolektif bilinç şekli, uyum durumu olan kovan zihnidir. Julian Huxley ile beraber olan erken dönem transhümanist elitlerinden biri de evrim teorisini kuran Charles Darwin'in torunu Sir Charles Galton Darwin'dir. İşte Galton Darwin'in kovan zihin üzerine alıntılarından biri. Hormonların yapay kullanımının hayvan davranışları üzerinde büyük etkileri olduğu çoktan gösterilmiştir. Ve bu hormonların ya da ilaçların insan üzerinde benzer etkilere yol açması olasıdır. Mesela diğer zararlı etkileri, cinsel arzunun kaçınılmazlığını içermeyen bir ilaç mümkün olabilir ve insanlık bir arı kovanındaki işçilerin durumu gibi yeniden üretilebilir.
Ya da alıcıda sürekli bir hoşnutluk durumu sağlayan başka bir ilaç üretilebilir. Nitekim alkol böyle bir şeyi geçici etkilerine ve dezavantajlarına rağmen yapmakta. Bir diktatör bu kapsayıcı ilacın kendi tebaasına uygulanmasından memnuniyet duyacaktır. Transhümanizmin kurucularının insanoğlunun ne olmasına ilişkin elitist düşünceleri vardı. Bu insan arı kovanı konsepti tarih boyunca yönetici, elit kesim tarafından elitlere hizmet, itaat etmek üzerine kurulu kölelik yarışının ideal toplumun bilimsel tasarımı olarak düşünülmüştür. 1927'den kalma bu fikrin ana hatlarını çizen Metropolis adında bir film var. Eğer izlediyseniz neyden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Transhümanistlerin bu kovan zihin düşüncesi, dünya üzerindeki herkesin zihnini teknolojiyle birbirine bağlayabildiğinde, yeni bir süper zeka için simbiyotik oluşum yarattığında mümkün olabilir. Onlar bu kolektif süper zekayı tekillik olarak tanımlıyorlar. MERC ya da MERC, transhümanistlerin Mind Upload Research Group yerine kullandığı kısaltmadır. İnanıyorlar ki kovan zihnin ya da üzerinde çalıştıkları tekillik teknoloji, insanların zihinlerini evrensel bir yapay bellek aygıtına yüklemelerine izin verdiğinde oluşacaktır. Böylece akıllarımızın toplu zekası, tekillik ya da kovan zihin dediğimiz yeni bir süper zeka yaratacaktır. Transhümanizm kültü, kurgusal tanrılara tapmak yerine kendimize tanrı gibi davranmaya çabalamalıyız fikrine inanıyor. Ayrıca bedenin zayıf olduğuna, aklınsa teknolojiyle ebedi bir hayat sürebileceğine de inanıyorlar. Transhümanizmi, kalabalıklara psikolojik savaş yöntemini kullanarak satıyorlar. Psikolojik savaşın tanımı, Amerikan Savunma Bakanlığı tarafından planlı propaganda olarak kullanımı diğer grupların fikirlerini, duygularını, davranışlarını etkilemek amacı güden temel psikolojik hareketler şeklinde yapıldı. Kitle iletişim araçları bizleri kendi hedefleri için hissizleştiriyor ve bazı durumlarda sadece transhümanizmi kabul etmemiz için değil, onu istememiz ve sevmemiz için de beynimizi yıkıyor. Hollywood filmleri, televizyon şovları, müzik videoları, video oyunları. Hepsi bizi bu şekilde programlamaktan sorumlu. Örnek olarak Chappie, Transformers ve hatta Short Circuit bile verilebilir. Bilinç sahibi robotlar fikrini desteklememizi, hatta bu fikre aşık olmamızı sağlamaya çalışıyorlar.
Herhangi bir şekilde koyu dindar falan değilim ama fark ettim ki Chappie filmi dinleri düşman olarak gösterme üzerinden ilerliyor. Filmin ana karakteri olan robotların adalet ya da herhangi bir şeyin kontrolü altına ne olursa olsun girmesini savunan bir dindar. Din ya da din değil, transhümanizmi de içine alan çeşitli, yıkıcı ve tehlikeli fikirleri kabul etmek için sistematik olarak hissizleştirilmemiz iyi ya da faydalı değildir. Dikkatimi oldukça ilginç bir şey çekti. Bunun için Ephesians 6 YouTube kanalına teşekkür ediyorum. Bana bu videoyu yapmamda ilham kaynağı olan videolarının linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Şimdi dikkatimi çeken şeye dönelim. I am terimi. I am, benim kelimesi oldukça güçlü duruyor ve hepimizin düşündüğünden daha çok kullanılıyor. Bu araştırmaya başlamadan önce I am hakkında düşünmek hiç aklımda yoktu. Kısa bir araştırmadan sonra I am terimiyle alakalı pek çok şey buldum. Buna sözcüklerin iyileştirici özelliğine inanan bir hareket de dahil. Pek çoğunuz Invictus Games'in logosunda bulunan ortadaki sarı I am'i fark etmişsinizdir. Zaten aksi pek mümkün değil. Ama bu konuya daha sonra döneceğiz. Aranızda pop yıldızı Will I Am'i bilen var mı? İşte burası dikkatimi çeken kısımdı. Çünkü Will I Am, geçmişine baktığımda onun hiç kuşkusuz bir fütürist olduğunu gördüm. Bunun anlamı, geleceğe yönelik teknolojinin geliştirilmesini desteklediğidir. Kendisinin doğuştan kötü olduğunu söylemiyorum. Ama I am'in gerçek anlamını anladığınızda bakış açınız çabucak değişecektir. O zaman I am ne anlama geliyor? Bu adamlar Hristiyan. O halde onların kullandığı terimleri yine onların inandığı kitapta aramalıyız. Mesela onların inandığı dinin kitabında Tanrı ismini Musa'ya bahşettiğinde kendini YHW ya da Türkçe'de okunduğu gibi okuyorum, Yahweh olarak adlandırıldı ki bu en iyi şekilde ben var olanım, ben neysem oyum demektir. I am that I am olarak çevrilebilir. İşte Exodus İncil'inde 3.14 numaralı ayette bulunan asıl hali. Tanrı Musa'ya ben benim, ben var olanım, ben neysem oyum ve sen İsrail'in çocuklarına demelisin ki beni ben olan size gönderdi. İşte şimdi pek çok şey anlam kazanmaya başladı. O zaman I am Tanrı anlamına geliyor. Ben Tanrıyım. Will I Am, I Am Plus adında teknoloji temelli ürünler satan bir şirkete sahip. Bu ürünlerden biri Bluetooth'la çalışan Buttons adındaki kablosuz kulaklıklar. Ayrıca Dial adında bir akıllı saat de satıyorlar.
I Am Plus şirketinin sitesindeki hakkında sayfasına bakarsanız görürsünüz ki, bu şirket dünyaca ünlü müzisyen ve yenilikçi will.i.am tarafından kurulmuştur. I Am Plus, popüler kültürde dalga etkisi yapmak için amacı teknoloji hitleri oluşturmak olan Hollywood temelli bir teknoloji şirketidir. Vizyonumuz, yaratıcı kişiler ve kod yazarları için ilk adım olarak müzik, teknoloji doğrultusunda bir komün oluşturmaktır. Yapay zeka ile inşa edilmiş yeni bir döneme öncü olabiliriz. Yani bu oluşum açıkça bir üst düzey transhümanizm şirketi. H artının transhümanizmin kısaltması olduğuna değinmeme gerek yok. Ayrıca H artı adında tam anlamıyla transhümanizme adanmış bir dergi de var. Şimdi will.i.am ve şirketi I Am Plus'la H artı transhümanist akım arasındaki bağlantıyı görmeye başlıyoruz. will.i.am, görünüşte zararsız, küçük çocuklar için müzik yapan bir pop şarkıcısı imajı çiziyor ama müzik kliplerine dikkat etmeye başladığınızda bir sürü transhümanist sembolü görmeye başlıyorsunuz. Bunu Black Eyed Peas grubundaki çalışmalarında bile görebilirsiniz. Ve bunların hepsi insanları, özellikle de küçük çocukları transhümanizmi kabul etmeye şartlamak için. Çünkü will.i.am ve Black Eyed Peas'i dinleyen kitle genellikle çocuklardan oluşuyor. Dipnot, yeni dizi Westworld'un logosu da will.i.am'in logosuna benziyor. Aynı anlama gelmelerine gerek yok ama ikisinin de transhümanizm hakkında olması durumu ilginçleştiriyor. Westworld'un bu konuya ilişkin rol oynadığına inanmak en iyisi. Sadece yaratıcı olmak için 1973'teki bir filmi 2016'da diziye dönüştürmüş olamazlar. Neyse, gelin Invictus Game'in logosuna bir daha bakalım. I am tam ortada. Peki ne anlama geliyor? Invictus, William Ernest Henley'nin 1888'deki şiiri. İsminin William olmasına dikkat edin. Will I am. Belki komik bir tesadüftür ama belki de değildir. Asla bilemezsiniz. Bütün şiiri okumadım ama son satırları diyor ki, ben kendi kaderimin efendisi, kendi ruhumun kaptanıyım. Oldukça masum ve ilham verici görünüyor, değil mi? Ta ki siz ne anlama geldiğini öğrenene kadar. Tanrı'yı atlamak ve ölümü aldatmak anlamına geliyor. Elitler uzun zamandır sonsuz yaşamın yolunu bulmaya çalışıyorlar ve şimdi buna yaklaşıyorlar. I am. Tanrı'nın yarattığını kaçırmak ve onu ölümü alt edebilsin diye değiştirmek anlamına geliyor. Bu da hiç doğal değil. Yaşar ve ölürüz. Bu kadar basit.
Umarım genel çerçeveyi anlamışsınızdır. Gidecek biraz daha yolumuz var. Beyoncé ve onun albümü I Am, Ben, nokta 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 Sasha Fierce ile başlayalım. İlk bakışta transhümanizmle alakasız görünüyor. Ama bunu tekrar tekrar inceleme sebebim noktalar yüzünden. I am, nokta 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 Sasha Fierce. Noktalar benim için I am'in vurgulandığı anlamına geliyor. Bu yüzden biraz daha araştırma yaptım ve Beyoncé'un 2009'daki I Am turnesinin reklamını buldum. Beyoncé bir cyborg olarak gösterilmişti. Ayrıca 1927 tarihli Metropolis filminden bir android gibi giyindiği performanstan fotoğrafını da buldum. Aslına bakılırsa Metropolis, transhümanizm hakkındaki ilk distopik filmlerden biri ve hala günümüzün pop müziğinde ortaya çıkıyor. Filmde makineden adam yaratan ve onu geleceğin adamı, android olarak düşünen bir mucit var. Android'in herhangi bir insanın şeklini alma yeteneği var ve mucit diyor ki, hiç kimse onu ölümlü bir insandan ayırt edemez. Benim aklımı başımdan alan şey ise transhümanistlerin hayalinin 1920'lerde çoktan kamuya sunulmuş olması ve bugün Beyoncé, Kylie Minogue, Janelle Monáe, Christina Aguilera, Lady Gaga'yı ve daha fazlasını görüyoruz. Pek çoğu farkında olarak ya da olmadan Metropolis'e olan bağlılığını gösteriyor. Lady Gaga'dan bahsetmişken, Gaga ismini 1984 tarihli Queen şarkısı Radio Gaga'dan aldı. Bu şarkı Metropolis hakkındaydı. Hatta Freddie Mercury'nin yüzü bile bir androidin üzerindeydi. Bu I am olayının bu kadar derine gittiğine inanamıyorum. I am, hepimizin düşündüğünden çok daha büyük. Humai adlı bir şirkete bir göz atalım. Bu şirket, insan bilincinin bilgisayarlara sonsuz yaşam için nasıl aktarılacağını bulmak üzerine kurulmuştur. İlginç olansa Humai'nin tersten okunuşunun I am olmasıdır. Bu tarz şeyleri uyduramazsınız. Bu transhümanizm mevzusu %100 şeytani ve Lucifer taraftarı. Bu mevzulara inansanız da inanmasanız da fark etmez. Korkutucu olan onların inandıkları ve bu doğrultuda yaptıkları şeyler. Bu dünyada doğal olan her şey bir gün sentetik ve ruhsuz olacak. Tekrar ediyorum. Yaratıcıya inansanız da inanmasanız da onlar bunu yapıyor ve Yaradan'ın yarattığını bilinçli bir şekilde aktif olarak yozlaştırıyor.
Yani en azından düşündükleri bu. Benim gibi olsanız bile kendinizi buna inandıramazsınız. Bu mevzu herkesi kapsıyor ve erkeğin, kadının doğal güzelliğini, yaşadığımız dünyayı alıp götürüyor. Transhümanizm, insanın teknolojiyle birleştiği bir fikir. Transhümanizm, teknolojinin insan kapasitesini arttırmasını içeren geniş fikir yelpazesi için kullanılan bir terim. Bu biyonik uzuvlardan beyin implantlarına, yapay zekaya kadar her şeyi kapsamaktadır. Zihnimizi internete adapte etmeyi bile. Beden 2.0 zoom yeteneğini, kızılötesi sensörleri ve hatta gece görüşünü bile içerebilecek. Ayrıca geleceğin protez uzuvları bugün sahip olduğumuz doğal uzuvlardan çok daha güçlü ve esnek olacak. Inception'ın sadece bir film olduğuna inanıyorsanız yanılıyorsunuz. MIT'teki bilim insanları bir farenin zihnine anı yerleştirdiler.
MIT scientists have implanted memories into mice, isolated an individual memory in a mouse's brain, and induced recall of that memory to force those neurons to life.
Bir farenin zihnindeki bireysel hafızayı izole ettik ve beynindeki o nöronları zorlayarak oradaki anıyı hatırlamasını sağlamaya çalıştık.
And researchers have also been able to pinpoint memories in mice, eliminating them without affecting other memories.
Ve araştırmacılar bir anıyı silebiliyor ya da yerleştirebiliyor. Diğer anılara zarar vermeden o anıyı ortadan kaldırabiliyorlar.
Computer chips won't just be in your laptop or your phone. Doctors will implant them in our brains, and Michio Kaku describes brain implants as your very own augmented mind.
Bilgisayar çipleri artık sadece laptopunuzda ya da telefonunuzda olmayacak. Doktorlar onları beynimize nakledecek.
This is the beginning of the brain net, a possible successor to the internet, a form of virtual telepathy that will allow you to create music, drive a car, communicate with other people, and even surf the web at the speed of thought.
Michio Kaku, beyin implantlarını bizzat kendi arttırılmış zihnimiz olacağı yönünde tarif ediyor. Bu bir beyin ağının, internetin olası mirasçısının başlangıcı. Bu müzik yapmanızı, araba kullanmanızı, diğer insanlarla iletişim kurmanızı, hatta düşünce hızında internette gezinmenizi sağlayan sanal bir telepati formu.
Movies will no longer be these two-dimensional slate tablets you look into and blast sound at. They'll be fully immersive experiences, complete with feeling and motion the way the original movie.
Filmler artık iki boyutlu, kaydırmalı, sesi suratınızda patlatan tabletlerde olmayacak.
Everything is stored, every memory recorded, and available on a cloud service.
Yönetmenin yeltendiği duygu ve hissiyatı kapsayan üç boyutlu tecrübeler olacaklar.
Mind uploading will allow your friends to share their digital vacation experiences that never actually took place.
Her şey depolanacak, her bir anı kaydedilecek ve bulut hizmetinde ulaşılabilir olacak.
Happened in their mind.
Ve zihin güncellemesi, arkadaşlarınızın hiç yaşamadıkları dijital tatil tecrübelerini sizinle paylaşmalarına izin verecek.
Similar to total to share their digital vacation experiences that never actually took place. It all just happened in their mind.
Bütün bunlar sadece onların zihinlerinde.
Similar to total to share their digital vacation experiences that never actually took place.
Tıpkı bir şeyi detaylarıyla hatırlama yeteneği gibi.
It all just happened in their mind. Similar to total.
Transhümanizmin temel hedefi, biyolojik ölümün üstesinden gelmektir. Ve bunu yapmak için bir sürü metot var. Mesela bunu üç boyutlu yazıcılardan organ oluşturarak yapabilirsiniz. Organ yetmezliği pek çok kişinin ölüm sebeplerinden biri. Genetik yapınızı değiştirebilir, onu yeniden şekillendirerek yaşlanmayı durdurabilirsiniz. Ya da yeni, bilim kurguvari şeyleri yapabilirsiniz. Kendinizi bir robota adapte etmek gibi. Transhümanistlerin bu ölüm problemiyle ilgilendiği bir sürü metot var. Ama biliyorsunuz, ölmek zorunda kalmayalım diye her zaman en temelde bunu yapmaya çalışırlar. Çok ilginç.
Ersan Juan'ın çevirisini yaptığı bir videoyu Güneş Aktüs'ün sesinden dinlediniz. Ben Güneş Aktüs, Düşünen İnsan kanalından sevgiler.